Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşiran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bi senedil muttasıl ilen nebi sallallahu teala aleyhi ve selleme ennehu kal: İzâ ra'aytum men yebi'u ev yubta'u fil mescid fekulu lehu la arbahallahu ticaretek. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan ızam aleyhimussalavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbalar, Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmainin bil cümle ahirete irtihal eden müminatın hasreten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaddin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Fek izâ tavahtum el-lahme. Et pişirdiğiniz zaman feeksirul marak. Çorbasını, suyunu çok yapın. Çok olsun suyu, etin suyu. Evet, Peygamberimiz ne kadar akıllıymış. Eti kaynattığın zaman doktorlara sor. Etin kuvveti nereye gider? Suyuna gider. Bak, suyunu çok katın diyor. Bak Peygamberim neler biliyor. <laughs> Tabii bu da var hadisin anlamında. Ama peygamberin derdi bütün müminleri doyurmak. Feksiru meraka, çorbasını çok yapın. Feinnehu avsa'u ve eblevul ciran. Çünkü suyunu çok kazarsanız, mesela bir kilo eti sadece et olarak pişir takdir 3-5 kişi yeter mesela.
Ama onun suyunu çok katırsan suyu da kuvvetlidir, kuvveti var, eti de var ayrıca. O zaman 10 kişiye yeter. 10 kişinin karnını doyurur. Komşulara daha çok faydası ulaşır. Onların da açlığını giderir. Evsa'u. Onları da adam günlerde et alamamıştır. Şimdi tabii bunlar söyleyince bizim gençlerimiz hocam nelerden bahsediyorsun sana filan diyor. Benim 50 sene evvel çocukluğumda, efendi gençliğimde köylerde bayramdan bayrama et bulunurdu. Yenirdi arkadaş, delikanlı. Şimdi her gün et yediğinden bu sözlerimi yadırgayacaksın ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir suyla geçinirlermiş. Arpa ekmeği bulamazlarmış. Arpa ekmeği yedin mi sen? Simsiyah. Acı. Arpa ekmeği. Bizde hayvanlara verirlerdi onu. Evet, şimdi sen buğday ekmeğini de beğenmiyorsun. Hasın yiyorsun. Buğdayın kabuğunu atıyorlar, özünü yiyorsun. Bembeyaz ekmeğin içi. Evet, şimdi onu yiyorsun, yiyorsun ama o arpayı yetmeyen, kabuklu buğdayı yiyen sağlamdı. 90 yaşında bağ belliyordu. Şimdi 25 yaşına varınca o avuç avuç ilaç atıyorsun. Hasuna dönelden çürüdün. Çürüdün. Diyorlar ki şimdi siyah ekmek ye. Önüne gelen doktor siyah ekmek ye. Kepekli ekmek ye. Ya bu işler böyle. Batı'dan biz bunları aldık. Evet, hasuna döndük ama böyle oldu. O zaman et yiyemiyordu adam, fakirdi. Peygamberin derdi bu. Senin halin, vaktin, durumun iyi, et pişiriyorsun. Suyunu çok kat da 5 kişi eve yeteceğine komşulara da veriver. Onlar da et suyu hiç olmazsa datsınlar diyor. Onlara ulaşır faydası. Evet. Şimdi bu hadis-i şerife göre bu olay, yani bir yemek pişirdiğin zaman başkalarının alamayacağı, bizim Anadolu insanı Müslümanlığı çok iyi biliyormuş. Şimdi ben topladım bunları, Anadolu örf adetleri, deyimleri diye hep ayet, hadis. Bir yemek pişirdin mi turfanda çıktı mı bir şey? Ben biliyorum, rahmetli annem, Allah tüm geçmişlerine rahmet eylesin. Hemen bizim durumumuz iyiydi, babam hoca çünkü, iyi. Kafası çalışıyor, iyi, çok çalışıyor, bakkallık yapmış falan filan. Memur olarak hoca değil, bedava hocalık yapmış. Ekmeğini kendi kazanıyor.
Evet. Var, durumumuz iyiymiş. Pişirdiği zaman turfanda bir şey pahalı tabii. 7 komşuya en azından dağıtırdı. O yemeği çok yapardı. Beni gönderirdi. Şuraya birer tabak, birer tabak dağıttırırdı yemekleri. Peygamber öyle diyor bak. Suyunu çok da komşulara da ver diyor. Ulaştır komşulara da. Bu hüküm bize göre, Hanefilere göre teşvik edilmiştir, tavsiyedir, sevaptır, menduptur. Zahiriye mezhebine göre Peygamber eksiru dediğine göre farzdır diyor. Böyle yapacaksın diyor. Zahiriler öyle karar veriyorlar. Yani iş o kadar ciddi. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hayrı genişletin anlamına, yani iyiliği, hayrı genişletin anlamına bunu söylemiştir. Komşuları da düşünün, onları da kollayın, gözetin diye böyle buyurmuştur. Şimdi burada bu da şu hüküm var. Eti pişirin, suyunu çok katın dediğine göre demek ki diyor Gümüşhaneli Hazretleri, haşlanmış et öteki etlerden üstündür. Et suyuyla pişiren yemeğin de üstün yemeği olduğuna işaret etmiş oluyor. Et suyu. Onu da işaret etmiş oluyor. Demek ki komşulara iyilik etmek teşvik edilmiştir. Teşvik edilmiştir. Nereden başlayacağız? Kapı komşun mu önemli? Akraban mı önemli? Bir de o tartışmayı şey etmişler. Onun için diyor ki burada Gümüşhane Hazretleri fetakti takdimül ahvac evla. Komşu, akraban var ama idare edebilir. Komşun var ama hiç gün, senede bir defa et yüzü görmüyor. İhtiyaçlı olanı seç diyor. İhtiyaçlı olanı seç. Hem komşun hem akraba. O zaman tabii onu seçeceksin. Hem tabii onu seçeceksin. İhtiyaçlı olanın seçilmesi evladır. İbn Ebi Şeybe, Cabir Hazretlerinden nakletmiş. Müslim de <clears throat> aynı şekilde İzâ tabahta marakatan ve taahhad ciranek, bir çorba pişirdiğin zaman komşularını da gözet, onları da dikkate al şeklinde hadis-i şerifi. Keza Ahmed İbn Hanbel Cabir Hazretlerinden hadis-i şerifi nakletmişlerdir. Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine bizi nail eylesin. Bir hadis daha okuyacağım. Evet, Efendimiz buyuruyor. İzâ tafa es-semekü alel mâ. Evet.
Şimdi İstanbul'dayız. Balık yiyoruz. Balık da doktorların tavsiye ettiği değil mi? Hep balık yiyin diyorlar. Ancak böyle hasta olanlara kırmızı et yemeyin diyorlar. Yağ <laughs> yemeyin, balık yiyin, beyaz et yiyin diyorlar. Balıkların hangisi yenir, hangisi yenmez? Şimdi onunla ilgili hadis okuyacağız. İzâ tafat semeku alel mâi felâ te'kulhu. Evet, haram helalin kaynağı Kur'an'dır, peygamberin emirleridir. Eşek eti yenir mi hocam? Yenmez. Nereden delil? Hayber'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuşatmış Hayber'i. Yok, devletin elinde yok. Herkes imkanlarıyla gidiyor o zaman askere. Bir şeyler kalmamış. Binip geldikleri eşekleri kesmişler. Acından ölecekler. Evi, etleri kavurmuşlar. Bir et kokusu gelmiş. Demiş, et yiyorum. Yoktu. Ben size et dağıtmadım. Nereden geldi? Ya Resulallah, acımızdan ölelim mi? Eşekleri kestik, kavuruyoruz. Hemen dellalı bağırtmış, tencereler döktürmüş. Eşek eti haramdır. Evet, öyle söylemiş. Şimdi bunu alıyor İmam-ı Azam, İmam Şafii. Eşek eti haram. Eşeğe benzeyenler düşünüyor şimdi. Katır da haram. Tek tırnaklı, geviş getirmiyor. Eşeğin ağabeyisi değil mi katır? Ata ne diyelim? Birisi demiş ki at eşekten farklıdır. Evet, farklıdır. At asil hayvandır. Ben de atı severim binmeyi. Düştüğün zaman kesinlikle seni öldürmez. Bekler başında. Eşek olsa iki de kıçına tekme atar, kaçar gider. Öyle bu iş. Asil hayvandır. Temiz hayvandır, sadık hayvandır, sahibine çok bağlıdır. Ama o da tek tırnaklı, o da geviş getirmiyor. Ya şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında tank at demekmiş. Bugünün tankı atmış o zaman. Atı yedirmedi Peygamberimiz çünkü tanktı o zaman diyorlar. Kimse oradan alıyor. Şimdi atın tanklığı kalmadığına göre atı yiyebiliriz diyorlar. Buhara'da yiyorlar. Ama İmam-ı Azam Hazretleri de eşeğe benziyor diyor. Tırnağı tek, geviş de getirmiyor. Katırın ağabeyisi de attır diyor. <laughs> At eti yemeyin diyor İmam-ı Azam Hazretleri arkadaş. Bir hoca Abdülkerim Kirmani kitap yazmış, kitabı var, fıkıh kitabı. Yenir mi yenmez mi? Yenir mi yenmez mi? İki rekat namaz kılmış, kafasında gidip geliyor fikir. Bazı alimler yenir diyor, bazı yenmez.
İki rekat namaz kılmış, yapmış. İmam-ı Azam rüyasını demiş ki evladım tahrimen mekruhtur demiş, yeme. Kitabını yazmış. Kitabında böyle yazıyor. Rüyamda diyor bana böyle dedi diyor. Kitabında yazmış. Tahrimen mekruh. Yani %100 haram diyemiyoruz ama haramın sınırının dibinde. Harama yakın bir, dinin sevmediği bir iştir. Buharalılar da öyle diyor yani at asil varlıktır falan filan diyor. Biz yemeyeceğiz yani. Böyle kavgalı olduğu zaman kaç oradan. Ne işin var? İhtilafsız şeyleri ye. Evet, balığı yiyeceğiz şimdi. Efendim balık. Efendimiz diyor ki balık denizin üstünde, karnı üstüne gelmişse, ölmüşse böyle karnı üstünde beyaz yeri yeme diyor. Fela te'kulhu. Yeme diyor. Evet. Neden? Neden? Çünkü eceliyle ölmüştür o. Avlanmadan ölmüştür o. Onun için ölü yenmez. Ölü yasaktır, leştir. Yenmez. Karnı üstünde. Yok, karnı altında. O zaman ye. Duruyor ama öyle daha ölmemiş. Ye. Efendim buzla sıkıştırdı denizin altında balığı. Ye. Çünkü hareketle öldü. Kendiliğinden ölmedi yani. Eceliyle öldü diyoruz ya biz. Her şey eceliyle ölür de biz öyle diyoruz yani. Hiçbir sebep yok yani ölene eceliyle öldü. Ötekine <laughs> diyoruz falan. Herkes eceliyle ölüyor da buzla sıkıştırdı. Vapura çarptı. Öldü. Ye. Bir sebepten öldü. Yakaladın, ye. Dinamit atmak yasak ama ben dini hükmünü söylüyorum. Dinamit attın, ye. Bir sebepten öldü. Deniz aldı balığı, attı kenara. Orada öldü. Ye. Çünkü deniz attı onu. <laughs> Kendiliğinden ölmedi. Atmak bir sebeptir. Evet. Bir sebepten dolayı ölmüşse kesmeden ye. Balık kesilmez yani. Bu kesme yerine geçer. Avlamak, ağa takılmak, ye. Öyle diyor Peygamberimiz. Yok, böyle bir şey yok. Suyun içinde kaynamış, ölmüş, su kaynamış. Öyle su var mı? Var ya. Haiti adalarına git. Yanardağlar akıyor. <laughs> Denize giremiyorlar, yakıyor su. Denizi ısıtmış yanardağının lavı. Balık oraya gelmiş, haşlanmış suda. Olmaz. Buzdan donmuş, yani buz parçaları sıkıştırmış değil. Suyun soğukluğundan <laughs> ölmüş. Donmuş yani. Sen buymuş diyorsun ya ona. Evet. Onlar olmaz. Semekis tafi yenmez. Bir sebeple, bir yakalanmayla, işte zıpçıkla, ağla veya hangi sebeple olursa olsun onlar yenebilir.
Hanefi'ye göre anlatıyorum tabii şimdi. Balık cinsi yenir. Balık olmayan yenmez. Balık olmayan yenmez. Evet. Balina balık mı? Yunus balık mı? Evet. Köpek balığı balık mı? Değil mi? Foklar var. Başkaları var. Balık mı? Oralara gideceğiz şimdi. İmam-ı Azam diyor ki canavardır onlar. Onlar canavar. Kara hayvanlarından canavar olanlar yenir mi? Azı dişiyle, pençesiyle yakalayıp parçalayan yenmez. Köpek, kedi, kurt, efendim işte dağ hayvanlarından bu cinsten olanlar yenmez. Yenmez, parçalıyor. Ha, vahşi, canavar. O da canavar. O da canavar. Evet, memeli. Memeli hayvanlar. Onlar da yenmez. Balıklardan yani. Hanefilere göre konuşuyorum. Mekruhtur yani. Mekruhtur yani. Yenmez. Köpek balığı canavardır, yenmez. İnsan da yiyor, balığı da yiyor biliyorsunuz. Ne bulsa yiyor yani. Yenmez. Efendim o domuz, deniz domuzu. Fok mu diyorsunuz, ne diyorsunuz? Bıyıklı bıyıklı. Deniz aslanı. Ne kadar iğrenç görüyorsun yani. İnsan asil yaratık. İstiridye, midye, ıstakoz, kargacık burgacık yenmez. İnsan asil yaratılışlı. O asil yaratılışına sığmaz. Balık değil ki zaten onlar. Balık değil ki. Balık, aha, palamut vesaire <laughs> gibi. Şöyle baktım mı gel beni ye diyecek kadar güzel. Evet, onu seçiyor İmam-ı Azam Hazretleri. Ama evet, Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi var. 96. Öyle diyor Kur'an ki "Uhille leküm saydul bahri." İhramlı hacılara hitap eden bir ayet bu. İhramlıyken kara avı yapamayız. İhramlıyken Mekke'de av yapamayız. Ama diyor deniz avı helal kılındı. Bu ayete bakarak İmam Şafii diyor ki babam çıksa yerim denizden diyor. Deniz avıdır diyor, yerim ben diyor. Ne olursa olsun. İmam-ı Azam böyle ayırıyor. Asil olan balık yenir, canavarlar yenmez, ıstakoz, istiridye, midye yenmek mekruhtur diyor. Bu hadis-i şerif de bir de semeki tafi, ölmüş kendiliğinden çıkmış, o da yenmez, o da yenmez.
Denizdeki yılan yenir mi? İmam-ı Azam'a göre yenmez. Yılan diyorum bakın. Balık değil. Yılan balığı yenebilir. Ama yılan, denizde yaşayan yılanlar var biliyorsunuz, suda yaşayan. O yenmez. Balık değil zaten. Yılan. Evet. Kaplumbağa yenmez. Deniz kaplumbağası. Kurbağa yenmez. Zaten bir karada bir orada. Zaten yenmez. Onlar iğrençtir. İmam-ı Azam'a göre insanın asaletine sığmaz. Balık dışında balık sayılmayan şeyler İmam-ı Azam'a göre yenmez. Yenmez. Yok yok yenmez. Hanefi'ye göre yenmez. Müslüman mahallesinde midye satılmaz. Evet öyle diyorlar. Balinaya da memeli dedim ben o. Hayız görüyor falan diyor ama ne bileceğiz hayız görüp görmediğini. İşte canavar sınıfına sokuyorlar, yenmez. O güzel balıklardan alın yiyin, sağlığa da iyi. Efendimiz bu hadiste de onları bize öğretmiş. Hemen tabii avcılığın da kuralları var. Balıkçı adam besmele çekmesi lazım. Ağını salarken güzel iş yapacaksa çekmiyorum lan nedir yani derse yenmez. İnadına çekmiyorum derse yenmez çünkü inançsız heriftir. Yok aklı da gelmemiş yeriz. Şimdi hüsnü zan dinde asıl olduğu göre adam çekti mi çekmedi mi adam mı dikelim başına? <laughs> Yeriz. Müslümanlar hüsnü zan edilir. Çekmiştir ya. Çekmese bile inkar sadedinde değil de unutmuştur deriz. Öyle yeriz. Yeriz. Efendim oradakiler rakı içiyor. Rakı içince kafir olmaz adam inkar etmedikçe. Günahkar olur. Senin günahın yok mu? Dedikodu yapıp duruyorsun. Kurcalama orayı. Kasten çekmiyorum lan derse o zaman yenmez. Yok öyle demiyor. Atıyor balığı yakalıyor. Neyini yakalarsa yakalasın yenir. Balık ve balık cinsi olanlar kesilmeden yenir. Çekirge de yenir. Evet, çekirge de kesilmeden yenir. Aslında yenecek hayvanlar kesilmeden yenmez. Fakat çekirge, balık bunun dışında hadis var Peygamberimizin. Hocam çekirge yenir mi yahu? Ben de öyle diyordum sizin gibi gençken. Bir ömreye gittiğimizde kış mevsimiydi. Kabe-i Muazzama'nın açığında, şimdi nereden gelecek? O kadar çok insan var ki <laughs> ayak başı yer bulamıyor. Beyaz taşların üzerinden bir çekirge sürüsü gelmiş ama ben de çıktım Kabe'den. Bizim serçe kuşu kadar var. Tavatir etmiyorum yani.
Hem de böyle ışlıyor. Ağzımın suyu aktı yani. O kadar güzel, hoşuma gitti. Demek peygamberin yenir dediği bu dedim. Gördüm oraya. Besili, kuş yavrusu gibi ya çekirgeler. Çok çöl çekirgesi, pırıl pırıl, tertemiz. Evet. Ye. Cenab-ı Hak cümlemizi tevfik ve hidayetinden ayırmasın.